Kıbrıslı tatilciler ekran başına. Birbirinden lezzetli yemeklere yer veren bu işletmeyi mutlaka ziyaret etmelisiniz. İyi seyirler.
Efendim yolunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne düşerse mutlaka bir uğrayıp güzel bir şeyler içip bir nefes alabileceğiniz hem de keyifli vakit geçirebileceğiniz harika bir işletmeden sesleniyoruz. Bu işletmeyi de bizlere Mine Özkan anlatacak. Kendisi aynı zamanda işletme sahibimiz. Merhabalar Mine Hanım.
Merhabalar Hilal Hanım, hoş geldiniz Kıbrıs'a ve De Niros'a aynı zamanda hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, çok güzel ağırladınız bizi. Eminim misafirleriniz de memnun kalıyorlardır ama hikayenin önce biraz başına dönelim. Siz bu mesleğe nasıl atıldınız? Nasıl bir kariyer hedefleriniz vardı? Şu anda neler yapıyorsunuz?
Ee, benim yolculuğum barista olarak başladı. Ee, dünyanın önemli bir kahve zincirlerinden birinde. Ee, çok sevdim bu işi. Gerçekten çok severek yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum. Ee, sonrasında iki bin on beşte buraya yerleştim. Sonra eşimle tanıştım. İşte zaten o da kafe restoran sektöründe senelerdir bu işi yapıyor. Ee, onunla birlikte e, bu işe devam ettik. Sonrasında bir yer yapma, kurma isteği hep vardı zaten. Benim de içimde vardı. Ee, onun zaten hiç bitmiyor o isteği.
Evet.
Sonrasında e, birlikte işte e, nasıl bir şey yapabiliriz, nereden yola çıkarız, ne yaparız, ne ederiz konuştuk. Pandemi döneminde de denk geldi aynı zamanda. Çok da fazla vaktimiz oldu. Ee, işte isim araştırmaları, renkler, tasarım, her şey ee, o dönemde çıktı ortaya, öyle diyebilirim yani. Sonrasında da e, De Niros'un temelleri atıldı.
Evet. Buranın temelleri atıldı ama aslında e, baktığımız zaman çok da güzel güzel izler bırakarak da atılmış. Eşiniz aynı zamanda mimar değil mi?
Aynen öyle. E, mimar, e, her türlü tasarım, e, çizimler, her şey, altyapı, üst yapı, her şey onun elinden geçiyor.
El yeteneği olması tabii ki onu hem mutfakta hem de bu alanda gerçekten çok önemli kılmış.
Evet. Kesinlikle e, çok yaratıcı bir insan. Yani bir şeyler yaratmayı çok seviyor, e, duramıyor hatta yaratmadan herhangi bir şey.
Ne güzel.
Sürekli bir e, projesi olan bir insan kafasında.
Süper.
Aynen öyle.
Ee, peki buraya kazandırdığınız bu işletmeyle neler vaat ediyorsunuz?
Şimdi biz burada e, hem kaliteli yemek, kaliteli içecek, kaliteli ortam, e, keyifli bir ortam, Eğlence aynı zamanda e, planlarımız var bu yönde.
Evet.
E, her şeyin keyifli, kaliteli olduğu bir ortam sunmayı vaat ediyoruz.
Aslında adaya genel anlamda baktığımız zaman buraya çok ihtiyaç var. Çünkü yeme içme sektörü her ne kadar burada çok fazla işletme olsa da gelişmemiş durumdaydı. E, ama son zamanlarda biz de çok sık gelip gittiğimiz için bunları çok güzel deneyimleyebiliyoruz. E, baktığımız kadarıyla hem konseptinizde hem de e, görsel açıdan da aslında içini dolduran da bir işletme olmuş.
Biz de zaten aynı fikirdeyiz. Yani hem e, görselimizle hem menümüzle asla altı boş bir şey sunmak tarzımız değil. E, bunu her zaman hedefledik, amaçladık. Bu yönde ilerliyoruz.
Şimdi arkama baktığım zaman kocaman bir e, aslında bar alanı, barista alanı görüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla galiba o kadar da zengin bir içecek menünüz var, doğru mu?
Aynen öyle. E, zengin bir içecek menümüz var ve sürekli de değişiklikler, yenilikler e, ekleyerek ilerliyoruz. E, müşteri talebi doğrultusunda tabii. E, beğenilmeyen oluyor içecekler, çıkarıyoruz, yenisini ekliyoruz.
Tabii.
Sürekli bir e, yenilikle ilerlemeyi seviyoruz. E, ben barista olduğum için aynı zamanda o konuyla çok fazla ilgileniyorum, seviyorum.
Eğitimleri de sizler veriyorsunuz ekibe.
Aynen öyle. E, bar eğitimini ben veriyorum tamamen o kısımda. E, mutfak eğitiminde eşim. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, tabii e, buradan eşinize de sevgiler gönderelim. Emeği yadsınamaz.
Teşekkür ederim.
Kendisi de aynı zamanda mutfakta reçetelerinde sahibi, değil mi? Yani menünüz de oldukça geniş.
Aynen öyle. Kesinlikle e, bütün yemeklerin reçeteleri, yapımı, her şeyi e, kendisine ait. Onun yaratımı. E, içeceklerde de benim. Bu şekilde.
Peki burayı daha özel kılan menünüzde yer vermiş olduğunuz seçeneklerimiz de var. Neler var? Menüyü şöyle bir ele alacak olursak.
Şimdi e, roast beef, e, dana rosto diye tarif edeyim. E, kendimiz yapıyoruz biz roast beeflerimizi. Roast chicken'larımızı kendimiz yapıyoruz. E, bunlardan yapmış olduğumuz burgerlerimiz var. E, dünyaca ünlü birkaç özel burgerimiz var. Yani dünyadan esinleniyoruz tabii ki. E, onun haricinde steaklerimiz, e, kendimize özgü bir pişirme tekniğimiz var. Ayrıyeten onu belirtmek isterim. Asla sert bir et yemeyeceklerinin garantisini veriyorum.
Lokum kıvamında dediğimiz.
Aynen öyle. Burgerlerimiz yine yüzde yüz dana etinden kendi özel tarifimizle kıymamız. Makarnalarımız var, salatalarımız var. Biraz İtalyan, biraz Amerikan.
Dünya mutfağını yakalıyorsunuz aslında.
O şekilde dünya mutfağı, aynen öyle.
E, mekan olarak çok da merkezi bir konumda yer alıyorsunuz. Yani hemen Girne'nin merkezindesiniz.
Evet.
Kapasitenizi de ben çok merak ediyorum. E, oldukça geniş bir alanda ama çok da derli toplu bir organizasyona da sahip burası. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
İşletmenin e, iç dizaynı bu şekilde değildi biz girdiğimizde. Çok bambaşka bir haldeydi. E, çok köklü bir değişiklik oldu burada, öyle diyeyim. O yüzden bu derli toplu hale gelebildi. E, onun haricinde de e, dışarı alana bir Yer verdik. Bir toparlama yapıldık.
Veranda gibi, orası da çok güzel.
Evet, aynen öyle. Bayağı bir e, hoş bir yer dışarısı.
Röportajımızın başında şöyle bir cümle kurdunuz. Burası sürekli olarak güncelleniyor ve geliştiriliyor dediniz. Bununla ilgili ne gibi hedefleriniz var?
E, şimdi burası e, amacımız bistro kafe. Yani kaliteli yemekler, kaliteli içecekler, alkol ve e, müzikle de taçlandırmak istiyoruz açıkçası burayı. E, canlı müzik geceleri yapmak istiyoruz. Hatta e, sokak partilerine kadar taşımak istiyoruz. Böyle bayağı e, hep beraber eğlenmek istiyoruz burada. Bu da bir sonraki hedefimiz. Ee, inşallah böyle planımız var.
Hı hı.
Canlı müzik geceleriyle burada daha da hep birlikte eğlenmeyi planlıyoruz.
Evet, turizmin cenneti olan bu yerde de aslında böyle bir şey bence ihtiyaç da var.
Aynen öyle.
<laughs> Peki, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Mine Hanım.
Çok ihtiyaç var. <laughs> Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Peki. Evet sevgili izleyicilerimiz, başarılı bir iş kadınıyla birlikte keyifli bir sohbete imza attık. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.